Evet arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'na hazırlık konumuzla devam ediyoruz. Kurtuluş Savaşı dediğimiz savaş, unutmayınız, 1919 Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlar. 1922'de Mudanya Ateşkes Anlaşması'na kadar 11 Ekim 1922'deki Mudanya Ateşkes Anlaşması'na biten döneme Kurtuluş Savaşı diyoruz. Yani bu savaş Birinci Dünya Savaşı'ndan başka bağımsız bir savaş. Birinci Dünya Savaşı 1914 ile 18 yıllar arasında oldu. Kurtuluş Savaşı Anadolu'da bizim İngilizlere, Fransızlara, Yunanlara karşı yaptığımız savaşa verilen isimdir. Şimdi Kurtuluş Savaşı'na hazırlık dönemi konusunda dikkat edeceğiniz nokta Mustafa Kemal'in Samsun'a 9. Ordu Müfettişi sıfatıyla gönderilmesini, 9. Ordu Müfettişi sıfatıyla hangi görevle gönderildiğine dikkat edin. Mustafa Kemal bölgede asayiş ve güvenliğini sağlamak üzere Türklerin, bakın dikkat edin kelimeme, Türk cemiyetlerinin, Türk derneklerinin elindeki silahları toplamak, bölgede asayiş ve güvenliğini sağlamak üzere gönderildi. Yani görünen görevi oydu. Çünkü İngilizler o bölgeyi işgal edeceklerini, Türklerin Rumlara karşı, Trabzon'daki Rumlara karşı saldırdığını iddia ediyorlardı. Bu amaçla gönderilmişti. 9. Ordu Müfettişi sıfatıyla Samsun'a 19 Mayıs 1919'da ayak bastı ve Samsun limanından Kurtuluş Yolu denilen bir yolda ilerleyerek Havza'ya, Amasya'ya, yani kongreleri yapmaya, genelgeleri yayınlamaya gidecek. Şimdi Mustafa Kemal önce Havza'ya geliyor. Havza genelgesinin bakın hemen iki cümleyle önemini söyleyelim size. <clears throat> Diyor ki Mustafa Kemal burada, mitingler düzenleyelim. Ey Türk milleti, işgallere tepki gösterelim ve İtilaf devletlerinin İstanbul'daki temsilciliklerine ve Osmanlı hükümetine, sadrazama telgraflar çekelim diyor. Bakın miting düzenleyelim, telgraflar çekelim ey Türk milleti. Ama bu sırada diyor Hristiyan halka da miting yaparken aman ha zarar vermeyin diyor. Şimdi burada ne yapmak istiyor Mustafa Kemal? İşgallere karşı halkı uyandırmaya çalışıyor. Milli bilinci uyandırmaya çalışıyor. Şimdi Sultanahmet mitingini siz duymuşsunuzdur. Sultanahmet mitingi denilen miting işte Mustafa Kemal'in bu cümlelerinin ne kadar etkili olduğunu gösteren mitingler. Sultanahmet'te 4-5 tane ardı ardına aralıklarla böyle 2-3 gün arayla mitingler yapılmış. Bu mitinglerde konuşmacı olarak kimler katılmış arkadaşlar? Konuşmacı olarak işte Halide Edip Adıvar'ı görüyoruz konuşmacı olarak. Selim Sırrı Tarcan. Selim Sırrı Tarcan'ı görüyoruz konuşmacı olarak.
Evet, bunlar o dönemin meşhur isimleri, konuşmalar yapmışlar. Özellikle Halide Edip'in katıldığı 200 bin kişinin dinlediği Sultanahmet mitingi, Mehmet Emin Yurdakul mesela, Hamdullah Suphi Tanrıöver, bu isimler de buralarda konuşmacı olarak katılmışlar. Amasya Genelgesi'ne bakıyoruz. Havza'dan sonra Amasya'ya geçtik. Amasya Genelgesi'nin bir başka ismi Tamim demek. Amasya Tamimi. 22 Haziran 1919'da yayınlandı. Yanında kimler vardı? Rauf Orbay vardı, Refet Bele vardı, Ali Fuat Cebesoy. Yanında olmamasına rağmen olur veren Kazım Karabekir ve Konya'daki Mersinli Cemal Paşa var. Dikkat ederseniz hepsi askerdir. Askerleri yanına almıştır ve Amasya Genelgesi'ni yayınlamıştır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Amasya Genelgesi milli egemenliğe dayalı yeni bir devlet kurulacağının ilk adımını atan bir genelgedir. Özellikle 3. maddeye dikkat edin. 3. maddeyi bize soruyorlar. Kurtuluş Savaşı'nın yapılacak olan milli mücadelenin yöntemi bu 3. maddede belirtilmiştir. Yani Mustafa Kemal bu mücadeleyi nasıl yapacağını, milli bağımsızlığını yine milletin azim ve kararıyla birlikte kurtaracağını söylemiş. Sivas Kongresi'nin toplanması gerektiği burada alınan kararla belirtilmiş. Erzurum Kongresi'nin Doğu illeri için yapılması sonradan Kazım Karabekir'in söylemesiyle ekletilmiş bir maddedir. Dolayısıyla Erzurum'da da bir kongre toplanacağı söylenmiş. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi, Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi bu belgede belirtilmiş bakın. Tabi böyle bir belge yayınlandığı için İngilizler İstanbul hükümetine baskı yaparak Mustafa Kemal'i geri çağırmasını, görevden almasını söylüyorlar. İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'e telgraf çekiyor. Görevinden alındığını, 9. Ordu müfettişi sıfatı alındığını, derhal İstanbul'a geri dönmesini söylüyor ama Mustafa Kemal çektiği telgrafla siz beni görevlerimden aramazsınız, ben askerlik mesleğinden istifa ediyorum diyor. Bakın askerlik mesleğinden istifa etmiştir. Yani sadece 9. Ordu müfettişinden değil, askerlik mesleğinden Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum'dan önce bakın başka bir soruda da çıkmıştı. Hangi olaydan önce? Erzurum'dan önce. Hangi olaydan sonra? Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal askerlikten istifa etti. Erzurum'a gidiyoruz. Erzurum Kongresi'ni düzenleyen organizasyon Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti'ne ait iki cemiyet birlikte düzenlemişlerdir. Doğu illerinde Ermenilere karşı alınacak tedbirleri görüşmek üzere toplanıyoruz.
Yani toplantının amacı neymiş? Doğu illeri için toplanıyoruz. Doğuda Ermenilere karşı nasıl mücadele vereceğiz? Onu görüşmek üzere toplanan bölgesel bir kongreymiş. Peki Erzurum Kongresi'nin ilkleri nelerdir? İlk defa ne yaşandı burada? İlk defa bakın dikkat edin. Burada manda ve himaye fikri reddedildi. İlk defa burada reddedilmiştir. Ve İstanbul hükümeti görevini yapamadığı için geçici bir hükümetin kurulması gerektiğinden bahsedilmiştir. Ki o hükümet dediğimiz şey de Anadolu'da oluşturulan İstanbul hükümetine alternatif temsil heyeti denilen 9 kişiden oluşan Başkanı Mustafa Kemal'in olduğu heyetin kurulmasıdır. 9 kişiden oluşuyor. Başkanı Mustafa Kemal, heyetin adı Temsil Heyeti. Alternatif hükümet. İstanbul hükümetine alternatif hükümettir. Anadolu'daki işleri görecek olan hükümet. Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin derhal toplanmasına çalışılacak ve İstanbul Hükümeti Meclis tarafından denetlenecek diye böyle de bir karar alınmış. Buna da dikkat edelim. Mustafa Kemal Kongre Başkanı, onu belirtelim. Kongreye başkan olarak Mustafa Kemal seçilmiştir. Sonra Sivas'a gidiyoruz. Sivas Kongresi'nde de Mustafa Kemal'in başkan olduğunu görüyoruz. Yine burada da başkan. Sivas Kongresi ulusal bir kongre, genel bir kongre. Bunu nereden anlıyoruz? Her sancaktan 3 delege gelmiş. Yani yurdun her yerinden insanlar gelmiş. Demek ki genel bir kongre, ulusal bir kongre. Kongrenin başlamasından önce bakın Fransızların Sivas'ı işgal edeceği söylentisi yayılmış. Manda tartışmaları olmuş kısa bir süre. Ali Galip Bey ve Muhittin Paşa olayları yaşanmış. Elazığ valisi Ali Galip Bey kongreyi basıp Mustafa Kemal'i tutuklayacaktı. Ankara valisi Muhittin Paşa'ya da böyle bir emir verilmiş ama bu olaylar gerçekleşmemiş kongre öncesinde. Kongre toplandı. Manda ve himaye kesinlikle reddedildi. Bakın en önemli maddesi bu. Çok defa sormuş. ÖSYM 5-6 defa sormuş. Bütün cemiyetleri tek çatı altında topluyoruz. Adına da Anadolu ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti diyoruz. Böylelikle milli mücadeleyi tek elden, tek merkezden yönetme imkanımız oldu. Temsil heyeti vardı, Erzurum'da oluşturulmuştu. 9 kişiydi. Onun üye sayısı da 15'e çıkartılmıştır ve bütün yurdu temsil eder şeklinde yetki alanı genişletilmiştir. Bir tane gazete çıkartılmış. İrade-i Milliye adlı propaganda amacıyla gazete, hatırlar mısınız? Atatürk, Mustafa Kemal, Ali Fethi Okyar'la İstanbul'da Minber isimli bir gazete çıkarmışlardı. Şimdi gazete sayısı 2 oldu. İrade-i Milliye gazetesi, yani Mustafa Kemal'in bizzat içinde bulunduğu Sivas'ta çıkarılan İrade-i Milliye gazetesi de yayın hayatına başlamış oldu. Peki Sivas Kongresi'nin en önemli sonucu nedir? Sivas Kongresi'nin en önemli sonucu arkadaşlar, Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesidir. Çünkü İstanbul'la iletişim kesiliyor. Sivas'ta alternatif bir hükümet kurulmuş. İşlere bu hükümet yapıyor. Adamlar gazete çıkarmışlar. Damat Ferit Paşa diyor ki ben o zaman görevimi bırakıyorum. Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur. Yani yurt içindeki İstanbul'daki deprem yaratan etkisi kongrenin bu olay olmuştur. Temsil heyeti peki alternatif hükümetmiş ya İstanbul hükümetine. Ne yaptı peki? Alternatif hükümet olarak bir icraatı var mı? Var. İlk icraatı Ali Fuat Cebesoy Paşa'yı Batı Cephesi Kuvayi Milliye Birliklerinin, daha düzenli ordu yok bakın dikkat edin. Kuvayi Milliye Birliklerinin başına komutan olarak tayin etmesidir. Bu olay yürütme yetkisinin yapıldığını da bize göstermektedir. Yürütme demek atama tayin yapmak demek. Bu olayda da bir yürütme yetkisini biz görmüş oluyoruz. Bu söylediklerim yerlere dikkat edin. Özellikle kongreler, genelgeler, buralardan soru çıkma ihtimali yüksek. Önemli noktalara değinmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.